<laughs> Kalkış çok güzel ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynı senin F-16 gibi uçuyor bu ya.
Ne yapayım, uçuyorum Baglum'dayım ya.
Mehmet abi. F-16'ya benziyor bu senin.
Kuyruk trimi değişti.
Birazdan gelirim.
Değişti, pil geriye gitti.
Değişti mi?
Şov yapayım.
Pil geriye gitti ya, güzel oldu bak şimdi daha.
Evet. Tamam. Hadi bak. Biraz trim verdin değil mi aşağı? Bak şimdi çok güzel ayara geldi abi.
La git git, buraya gelme amına koyayım. Paraya bak. Araba sürecek burada.
Ön camda F-16 indir. Evet. Neydi bunun adı?
He?
Uçağın adı neydi?
Alphajet.
Şimdi ön camdan girelim.
Bak hızı da değişti ha aletin.
Tabii canım, çok fark ediyor ya.
O ESC yanarsa orada görürsün sen şimdi.
Aman abi esince yanarsa bittik demek.
<laughs> Bilmem işte.
Sen yarım gaz
Bir alfa siparişi verme ondan sonra.
Hani bir tono mono görelim.
Alfa sipariş vermediysen tona göre diyor.
Al sana tona.
Hani ben görmedim. Gerçi oradan göremem de.
O ton.
O ton ha.
Yok ya tona.
Alın size tonu.
Evet.
Abi oraya pek girme ya.
Şu danaya söyle çabuk kaçsın orada.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence sen o motoru koy abi buna. 3700'ü koy yani buna. Güzel bir ESC çok güzel olur.
Zapt olmaz la bu <laughs> havada parçalanır.
Çok güzel olur vallahi.
Yok lan, hiçbir şey olmaz.
Vallahi.
Bence olmaz.
O motoru buna takacağım ya.
Hacı benim işim buradan geleceğim bu sefer ya.
Nereden?
Gel abi. Havada sıfır rüzgar var. Gel.
En azından biraz daha mesafesi var, gider.
İniyor mu? Buradan mı geldin?
Niye o kadar yükseldi anlamadım ki.
Geçiş yapacak. Şov yapacak.
Evet, Alfa'nın uçtuğunu gördük abi. Boş ver sen onu bunu.
Arkamda araba var mı?
Yok.
Yok yok, rahat ol. İşte ben bunu yapmadığım için F-15'i düşürdüm. Gazsız geldim lan.
Var mı lan, ses geliyor?
Yok yok. Tamam.
Dön!
Helal ya. <laughs> Beceriyor.
Tamam.
Beceriyor vallahi.
Baksana yani aletin inip durması için 200 metre alan
Yok abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kafadan.
gerekiyor.
Yok yok, bence uçması kolay bir alet.
O tekerler demek ondan o kadar bükükmüş ya.
Yok ya, bükük olursa da kalkışı zor olur bu sefer.
Değil mi? Bu sefer de hızlanmayacak.
Hızlanamaz.
Sağa sola atacak kendini. Evet Seçkin Bey, ne düşünüyorsunuz konu hakkında?
Vallahi ne düşünüyor? <laughs>
Tekerlekler dar ya. Aniden döndürsen kanada yatıyor.